Evet arkadaşlar merhaba. Yaptığımız aşıların güzellikle seyrediyoruz. Bakın tutmuş. 10 numara olmuş vallahi. Evet, bu da tutmuş.
Allah razı olsun. Eline sağlık.
Evet.
Yıllardan beri vermeyen zeytin verecek inşallah bundan sonra.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tut bakayım abla sen. Ben şunu çözeyim. Yaklaşık 50 gün önce yapmış olduğumuz aşı arkadaşlar. Ya yine açıyoruz. Evet. Üzmeden. Şimdi bakacağız. Kabuklar nasıl? Kaynamış mı? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok güzel kavuşmuş. Kalus oluşmuş. Kabuk kabuğu kaynatmış. Bak abla, görüyor musun? Yarık var mı? Yarığımız burada normalde. Biz yine de buna ne yapacağız biliyor musun?
Böyle kalacak mı?
Böyle kalmayacak. Biz yine de bu şeyler kırılmasın diye kabuk altı yarma aşısı yaptık ya bunu. Buna ben şöyle iki tane koruyucu dal dikeceğim kenardan. Şöyle. Şöyle.
Hmm.
Destek olsun diye. Anladın mı?
Kırılmasın, fırtınadan diye.
Aynen. Aynen. Rüzgardan, fırtınadan vesaire. Şöyle. Bunu böyle yapacağız ki bir müddet daha onu korusun.
Evet, tam dediğimiz zamana da tuttu. Değil mi? Tamam. Sakın oynatmayalım. Evet. Bu tamam. Şimdi buna geliyoruz. Bunu da açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da